Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün yedi Mart iki bin yirmi günlerden cumartesi sevgili yarışseverler. Yarın sekiz Mart iki bin yirmi günlerden pazar. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle birlikte iyi tatiller dilerim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir pazar günü olur. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir pazar günü temenni ederim. Ee, sevgili yarışseverler, yeni günde her şey gönlünüzce olsun. Umarım şanslı kalemleri yeni günde buluruz arkadaşlar. Yarın sekiz Mart iki bin yirmi Pazar günü gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla başlayacak. Yine akşam akabininde Adana At Yarışları programı kalabalık bir koşudan oluşuyor. dokuz koşuluk bir program var. Adana'da da birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Ben az sonra İzmir At Yarışları analizime geçeceğim. Ama analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza ilk defa katılan arkadaşlarımızdan, yine abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar sırf sizin için öbür kanaldan bu kanala geçtim. Yani Okan Güner ile At Yarışları tahminleriydi kanalımızın ismi. Okan Güner T V yaptım. Yakınlarınız görmesin. Yani at yarışı kanalına abone olduğunuzu anlamasınlar diye sadece bunun için kanalımızın ismini Okan Güner T V koydum. Biliyorsunuz YouTube'da çoğu arkadaşımız paralı WhatsApp gruplarına geçti ve güzel paralar kazanıyorlar. Ben ısrarla çok para kazanmadığım halde YouTube'da sizlerle beraber ilerleme kararı aldım. Ama sizlerin de bana destek olması gerekiyor. Kanalımıza abone olursanız, özellikle e, videolarımıza beğeni atarsanız, like atarsanız kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır. Videolarımıza atacağınız like'lar bizi Google'da üst sıralara çıkaracaktır. Google'a at yarış tahminleri yazdığınız zaman ilk sayfada çıkmak çok önemli sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımın aklındayken yine videonun sağ altında bulunan beğeni butonuna, like atma butonuna tıklayarak e, kanalımıza destek olmalarını istiyorum e, hepinizden. Biliyorsunuz e, gelirimiz buradan e, çok az bir gelir elde ediyoruz. Günde otuz otuz beş liraya geçmeyecek bir gelir elde ediyoruz. Reklamlar çıkıyor videoları izlerken beş dört üç iki bir şeklinde geri sayım şeklinde çıkıyor. Bu reklamı atladığınız zaman bir gelir elde edemiyoruz. Ben sadece sizlere verdiğim emeklerin karşılığında bu reklamları izlemenizi, yani beş dört üç iki birden sonra da devam etmenizi istiyorum. Ne kadar çok reklam izlenirse o kadar gelirimiz artıyor. Bütün arkadaşlarımızın duyarlı olması durumunda gelirimiz artacaktır. Belki bin beş yüze, iki bine, üç bine çıkacaktır. Ve böylelikle de emeklerimizin karşılığını almış olacağız. Bütün arkadaşlarımdan bu konuda duyarlılık bekliyorum. Kanalımıza destek bekliyorum. Yine burada videoları izlerken şerit şeklinde reklamlar çıkıyor. Bu reklamlarda tıklarsanız Videonun içerisine giriş çıkış yaparsanız kanalımıza büyük destek vermiş olursunuz diyorum ve ben İzmir At Yarışları analizlerime geçiyorum. Analizlerime geçmeden önce hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize çok güzel bir pazar günü temenni ediyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlara Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışı e, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Arkadaşlar programda iki tekim var. Esasen ilk ayakta bu gruptan üstün bir safkan var ama iki tekim var. Sonuçta altının para vermesi için de e, aramamız gerekiyor. Ben anlatırken bunu sizlere izah ederek anlatıyorum zaten. Normalde e, bu grupta bu mesafede çok etkili bir isim var. Sayın İrfan Berberoğlu'na ait Joker Şifnili orijiniyle üç numara Şifni Efes'i bu gruptan e, özellikle kısa mesafelerde kaliteli bir safkan, özellikle bu safkanın anne babası Beyaz Martı kısa mesafeleri ve kumu çok seven bir safkandı. Yine babası Joker de çok etkili bir isimdi kısa mesafelerde. Özcan Yıldırım bu safkana çıktığı iki koşusunun ikisini de kazanmış. E, bugün biz birinci şanslı isim olarak bu safkanı önereceğiz. Kazanma şansı da yüksek görüyorum üç numara Şifni Efes'inin. Ve bu safkanın kötü koşması durumunda diyeceğim. Sonuçta bir yerlerden para aramamız gerekiyor. on numaralı Rüzgar Berk. Bu safkan da özellikle kısa mesafelerde etkili bir isim. Bugün Dorukhan Paluoğlu idaresinde elli iki kilo siklette yarışa çıkmasını e, lehine çevirebilir. Bugün on numara Rüzgar, Rüzgar Berk'i de ben ikinci şanslı safkan olarak önereceğim. Yine Atom Karınca'nın tayı, özellikle anne babası Altaylım olan on bir numaralı Hanım Sultan'da biliyorsunuz kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Özellikle son yarışında adeta bir makine gibi gidiyordu. Jockey sadece safkana tutunmakla yetindi. O kadar beğenimi kazandı son yarışında. on bir numara Hanım Sultan da ilk üç safkan içerisinde bulundurulmalıdır. Yine bu üç safkan dışına çıkması durumunda e, esasen e, kısa mesafelerde etkili ol, olacağını düşündüğüm Odinan temsilcisi iki numaralı Tumbul Ağam e, bu sefer kısa mesafeye çıkıyor. Ben dikkat edilmesi gereken isim diyorum. E, kalitesiyle dikkat edilmesi gereken isim diyorum. iki numaralı Tumbul Ağam da dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum Hüseyin Şimşek idaresinde. Yine yedi numaralı Urla Destanı özellikle son yarışlarında bir kıpırdama içerisine girdiğini görüyorum. Bu safkan bir turbo temsilcisidir arkadaşlar. Turbo temsilcisi olduğu unutulmamalı. Bugün Cemşen idaresinde yine benim beşinci şanslı safkanım olacak. Yine dokuz numaralı Keleşan, ne zaman nereden çıkacağı belli olmayacak bir isim, bir Özduran temsilcisi. Alperen Oluk idaresinde yine sürprizi önereceğim isimdir. Yine son isim olarak da ben e, esasen iyi olması durumunda bu rakiplerini rahat geçeceğini düşündüğüm Turbo Altın Kemer orijiniyle dört numaralı Koca Muğlalı son yarışları kötü olsa da her an bir patlama gelebilir bu safkandan. Mehmet Kaya idaresinde yine koşunun bomba ismi olarak sizlere öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar çim yarışları başladı. Heyecan da başladı. Ben bu ayakta banko bir isim tutuyorum. Bu gruptan kaliteli olduğuna inandığım bir safkan var. Sayın Adem Erdöle'ye ait Invisible Son gibi bir şampiyonun tayı. Özellikle anne kanat kurşun, yani kurşun demek bull market demek. Güzel bir pedigri yakalanmış. Özellikle bu safkanın çim yarışlarını izledim. Çok başarılıydı. Ben çok kalitesine inandığım bir isim. Özellikle dört numaralı Bulut bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak ve on ikinci ayda bir yarış koştu kumda. Kumda da başarılı oldu. Dördüncü geldi. Beklediğimden daha iyi koştu. Ben bugün dört numaralı Bulut'un düzlükten sonra bu rakiplerine hakim olacağını ve rahat geçeceğini düşünüyorum. Mustafa Çiçek idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Günün birinci banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyan üçüncü ayağı. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak e, kupalı yarışı, açık grup üç yarışı, William Guard koşusu. Bu, burası da e, arkadaşlar e, özellikle beş numara Florida Coast gerçekten grubun kaliteli ismi. Son yarışı da e, sonlarda etkiliydi. Bir Lemon Drop'te temsilcisi. Bugün Halis Karataş özellikle Safkan'ı çok iyi tanıyor. Bugün benim birinci şanslı ismim olacak ama özellikle handikapı en düşük Safkan olmasına rağmen Smart Robin temsilcisi olan e, son çıktığı kum yarışında ve hayatında ilk defa çıktığını düşünüyorum. Öyle kaldı aklımda. dört numara Premium Mower gerçekten çok kaliteli bir isim. Gerçekten Safkan'ın ayaklarına bakmaktan yarışı izleyemedim. Ben dört numara Premium Mover isimli Safkan'ı da Özcan Yıldırım idaresinde beş numara Florida Coast'ta ilk rakip gördüğüm e, isimdir sevgili yarışseverler. Yine bu iki Safkan dışına çık- çıkarsa üç numara Lord Admiral ve iki numaralı King Man Wu isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilmesi gerekir diyorum ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada da ön plana çıkan bir isim var. Özellikle mesafenin kısa olması ve son güzel ikinciliğinde beğenimi kazanan bir isim oldu. Turbo'nun tayı üç numaralı Ildır Efes'i. Bugün Furkan Karakurt idaresinde bu grupta bir adım önde görünüyor. Yine bir numaralı Çamlı Yayla Safkan da aynı koşuda Ildır Efes'inin ikinci geldiği koşuda güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün mesafenin kısalığı bu Safkan'a yine yarayacaktır. Bugün Çetin Ok idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine sekiz numaralı Özmahide Mertcan Çelik arkadaşımız ikinciye biniyor bu safkana. E, bugün iyi yer tutarsa özellikle e, başarılı olabilir bu koşuda. Benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine yedi numaralı Tövbekar Ve ilk koşusunun çimde koşmasına rağmen e, ben orijinini beğendiğim, pedigrisini beğendiğim Alaaddin Küründük idaresinde piste çıkacak beş numara Peköz'ü de ben bu yarışın bomba ismi olarak tutuyorum ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağına geçmeden önce arkadaşlar son ayak analizimden sonra e, küçük altılı ganyan analizim olacak ve onun akabinde de misli altılı ganyan analizim olacak. Yine ufak oynayan arkadaşlarımın e, bu ufak altılı ganyan analizimi de dinlemelerini tavsiye ederim. Altılı ganyanın beşinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak grup üç yarışı, Necat Evliyazade koşusu, bir kupalı yarış. Arkadaşlar burada biliyorsunuz son yarışların hepsinde size tek verdiğim bir isim var. Sayın Cem Kartal'a ait Haberkan temsilcisi, bir Yaşarcık torunu olan iki numaralı Baş Hükümdar. Özellikle Özcan Yıldırım arkadaşımız da çok iyi uyum sağlıyor ve kumda kronometreye zorlayacak rakamlar yapıyor ve tutarak yapıyor. bin dört yüzü bir otuz beş üzerinde e, bitirdi. Son koşularında ben iki numaralı Baş Hükümdar'ın bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve yarışsever arkadaşlarıma günün ikinci bankosu olarak öneriyorum ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Altılı ganyanın son ayağına geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan bugün kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Özellikle emeklerimin karşılığında istiyorum. Eğer çok görmezseniz arkadaşlar bugün kanalımızda bir patlama yaşansın diyorum ve son ayak analizime geçiyorum. Altılı ganyanın son ayağında esasen benim tek olarak düşünebileceğim bir isim vardı ama e, burada da sürpriz aramak durumundayız. Bilmiyorum kaçıncı safkan çıkacak onu da bilmiyorum ama çimde özellikle bu rakiplerinden üstün gördüğüm e, Mücahit torunu, bir Torok temsilcisi Sayın Ali Çelik'e ait üç numaralı oğlum Murat. Bugün Mürsel Kayış idaresinde ben bir adım hatta iki adım önde görüyorum. Bugün üç numaralı oğlum Murat'ı ben birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine sekiz numaralı Doruk Rüzgar gerçekten hem kumda hem çimde etkili olabilen kaliteli bir safkan. Sayın Ömer Dündar'a ait Adonse temsilcisi sekiz numaralı Doruk Rüzgar'da üç numaralı oğlum Murat'ın kötü koşması durumunda sıkı rakip olacak isimdir arkadaşlar. İkinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Win For Me gerçekten handikap yarış koştuğunu pek görmedim. Ya bir yarış koşmuştur ya koşmamıştır. Bugün e, bu safkan da Evet, bu safkan da üçüncü şanslı isim olarak değerlendirilmeli. Yine iki numara Havana Strip. Şimdi biraz zayıf gibi görünse de çok etkili atraksiyonları olan bir safkan. Bugün Fırat Arslan idaresinde iki numara Havana Strip çimde de sürpriz şansına sahiptir. Benim dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine on üç numaralı Koçulaş. Özellikle çim performansını çok beğendiğim bir pressing temsilcisi, bir şerif yavru e, torunu. E, bu safkanda arkadaşlar bugün on üç numaralı E, Koçulaş'ta e, değerlendirilmesi gereken sürpriz safkanlardan diyorum. Yine dört numaralı Ağdadaş özellikle Mertcan Çelik faktörüyle değerlendirilmeli. Son çıktığı çim yarışında ikinci gelmişti bu safkanda. Ben öyle hatırlıyorum. E, bugün yine sürpriz şansı veriyorum. Yine dokuz numara Refleks, ne zaman ne yapacağı belli olmayan çimin de istikrarlı safkanlarından dokuz numara Refleks ve yarışın sürpriz ismi, bomba ismi olarak da Bekir Mert Mırcık idaresinde piste çıkacak on numaralı Yahya Han'ı öneririm ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Evet, altılı ganyan ilk ayağında dört ve yukarı yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışında yine ufak altında üç numara Şifne Efes'i, on numara e, Rüzgar Berk, on bir numara Hanım Sultan, iki numara Tumbul Ağam, yedi numara Urla Destanı, dokuz numara Keleşan ve dört numaralı Koca Muğlalı yanına ben bir de bugün bu, bu koşuya ilk altımda olmasa da bir numaralı Güngör Ağa eski günlerini anımsatır bir yarış yaparsa bu rakiplerini geçebilir. Ee, sevgili yarış severler, bu bonus olarak bu safkanı yazdım küçük altılara ve altıgan ikinci ayağında ben dört numaralı Bulut'un bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum küçük altılılarda da. Ve altıgan üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup üç yarışında ben beş numaralı Florida Coast, dört numaralı Premium Mover ve üç numaralı Lord Admiral şeklinde değerlendiriyorum. Buradan da bir safkan çaldık ve Altıgan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak Maiden yarışı. Arkadaşlar e, burada da özellikle ben e, üç numaralı Ildır Efes'ini birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine bir numara Çamlıyayla sekiz numaralı Özmaide ve yedi numaralı Tövbekar şeklinde değerlendiriyorum. Buradan da bir safkan çaldık ve Altıgan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum mücadelesi grup üç mücadelesi olacak. Burada da iki numara baş hükümdarı ben e, yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altıgan'ın son ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışında üç numaralı Oğlum Murat'ı birinci şanslı isim olarak görüyorum. Yine sekiz numaralı Doruk Rüzgar kuponlarda bulunması gereken isim. Yine bir numaralı Win For Me, iki numaralı Have a Nice Trip ve on üç numaralı Koçulaş şeklinde değerlendiriyorum. otuz lira civarı veya yirmi sekiz lira civarı bir kupon tutacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hesaplamadım. Kafamdan e, hesapladığım kadarıyla. Ve misli altılı ganyan analizime geçeceğim. Misli altılı ganyan analizim şu şekil olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyan ilk ayağında üç numaralı Şif Nefesini ben e, banko olarak vereceğim ve Altıgan ikinci ayağında yine dört numara Bulut'u yarışsever arkadaşlarıma banko vereceğim. Altıgan üçüncü ayağında beş numara Florida Coast ve dört numara Premium Mover isimli safkanları vereceğim. Ve Altıgan'ın dördüncü ayağında ben üç numaralı Ildır Efes'ini banko olarak veriyorum. Ve altıganın beşinci ayağında iki numaralı Baş Hükümdar yine günün bankosu olarak veriyorum. Ve altıganın son ayağında üç numaralı Oğlum Murat'ı yine günün bankosu olarak veriyorum. Yazmak isteyen arkadaşlarım yine sekiz numaralı Doruk Rüzgar'da yazabilirler. E, bu durumda iki kere iki dört yirmi sekiz kuruşluk bir oyun olur. on mislisi iki seksen, kırk mislisi on bir lira yirmi kuruş yapar sevgili yarışseverler. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Özellikle bana vakit ayıran e, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte çok güzel bir pazar günü temenni ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.